Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. iki nokta sekiz iksir oranına sahip binici destesiyle oyun gerçekleştireceğim. Fakat bugünkü oynayacağımız oyun çok değerli ve önemli olacak. Çünkü yanımda ekip arkadaşlarım var ve videonun sonunda benim oyunculuğumu değerlendirecekler. on üzerinden bir puanlama verecekler. Bakalım bana kaç puan verecekler. Yanımda Fuat ve Yunus var. Hoş geldiniz.
Eyvallah kral, eyvallah.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Market kısmından da ücretsiz bir şekilde oyun gemisini desteklemeyi unutmazsınız. Dediğim gibi destemiz bu ve gireceğimiz kupalarda gördüğünüz gibi Pass Royale'de de kademe atlamaya çalışacağız. Elimizden geldiğince sezonun bitmesine de az bir süre kaldı zaten. Bakalım neler yapabileceğiz. Neçe barzolar gelecek. Neçe barzolar. Azeri kardeşlerimize de selam olsun. Evet. İlk elden binici destesiyle, binici kartıyla çıkmak ee, güzel. Biniciyle bir çıkalım. Ana kuleyi de uyandırırız reis. Onu da tek başına attı. Tamam.
Beni attı abi. Tehlikeli bir karakter kendi.
Ya bu çok güzel bir kart bu arada ya şey.
Abi hala Penny diyor ya.
Ee, he he.
Abi ata ata tekrardan kendi yarı sahasına gitti manyak ya, baksana.
He.
<laughs> Oo, bu sefer kombosu güzel. Ama yapıyorsun bu sporu ya.
Ama bayıldı.
Hocam o yaşarsa sıkıntı ama ha bak. Aynen öyle yaşatma onu
Aga
Aa yaşamadı abi.
ki.
be.
<laughs> Ama evet, iksir kalmadı.
Bütün iksirlerini harca ki böyle beni izleyesin. İzle beni babuş. Aynen. Oo, çok güzel hasar çıkarttık bu arada.
O biraz geç oldu sanki.
Bir şey atar diye beklettim köprüye gelene kadar. Arkadaşlar bu e, Fuat ve Yunus, bunları da değerlendirmeye almanız lazım. Yani son anda atmam da bundan geliyor, anladın mı? Hani son ana kadar bekledim. Belki bir şey daha atar diye, anladın mı? Tomruk onlara da hasar çıkarsın diye.
Tabii tabii. O çok önemli tabii.
Biz niye bilmiyormuşuz gibi anlatıyor. Ben puan kıracağım buradan ya.
Hayır ama bilmiyormuşsunuz değil. Yaptığım hamleleri sizlere anlatıyorum.
Aynen.
Eyvallah kral.
Eyvallah eyvallah.
Heh, eyvallah.
Abi bu adam parçalamanı istiyorum ben. İki tane on iki seviye attı bak.
Ben de o iş. Ben de o iş. Hiç sıkma kanka canını. Şimdi şeyi var.
Üzülme sen.
E, Tesla'sı var. <laughs>
Nasıl kurdu onu ya?
Lan ne alakaya maydanoz lan bu? <laughs> Reis iki tane vurduk ama biz.
Aga be.
Oh.
Hocam be. Bir daha döndü ki o reis. Var mı lan Teslan? At lan baba it.
Atamadı.
Attı. <laughs> Attı reis, attı.
Abi timingi çok iyi adamın ya.
Niye?
Timingi çok iyi diyorum.
Hı.
Yani.
Ana buz ruhu yok oldu direkt.
He, yaşamadı.
Aga be ona da vurdu ya.
Harbiden timingi tutturdu bu sefer.
Ay boşa attık.
Yo.
Şöyle gel hocam.
Kuleye vuramadım.
Şöyle gel hocam.
Bu Penny nerf yedi mi abi burada hiç? Sanki yemiş gibi duruyor. Daha yemiş gibi duruyor.
Penny var ya ne iş çıkarttı biliyor musun orada kanka? Hocam be. Geliyoruz be. Boom sattı zaten herif. Daha anladı olayı. İdrak etti hemen. <laughs> Ama oyunun sonunda. Hocam bir bıçımız yok mu? Var. Bir golümüz yok mu? O da var. Peki kör oldu emotu yok mu?
Yapma be abi.
Var. Jennifer. Kendine iyi bak. Evet, ikinci savaşa da giriş gerçekleştirdik arkadaşlar. Bakalım ikinci savaşımızda nasıl bir oyun çıkartacağız. Yani rakip farklı bir stratejiye sahip olsaydı da gene oyun kurmayı iyi becerdim yani rakibin üzerinde. İyi bir oyun kurdum yani anlayacağınız.
Evet. Kurdun abi.
Tabi.
Evet.
Tabi. Aga be, iki tane vuracaksın lan sen. Ya iki tane vurdu, yanlış attım ki onu. Evet, orada hata yaptım. Hata puanları yazılsın hemen.
Bunları yazıyorum abi kağıda ben.
Hemen yaz, hemen yaz kanka.
Biraz da kaybetme sonra.
Zıpla lan.
Hayda hem Mega Şövalye hem şey. Ejder.
Ay bir tane daha fazladan vurdu be.
Çok vurdum be abi be.
Reis be.
Çok acayip oldu.
Vur silahşör. Bak hepsi Mega Şövalye'ye çalışıyor, görüyor musun?
Canı gitmiyor.
Ya bana mısın demiyor.
Aga aygıt vurdu aga.
Hocam be. Bunu mecburen atacağım böyle. Aslında atmayı da bilirdim ama fazla hasar yemektense yememeye göze aldım. İki kule vuruyor, tamam mı? Artı olarak bir de Tesla vuruyor. Silahşör de vuruyor. Mega Şövalye ölmüyor aga. Böyle de bir karakter işte, kart. Şimdi ben binici atağına kalksam direkt ben Mega Şövalye lap diye atacak.
Yapabileceğin
O yüzden onun atağını beklemek daha mantıklı.
Değil mi? Yapabileceğin tüm e, defans skill'lerini gösterdin orada abi ya.
He, bak Mega Şövalye'yi bekletiyor. Aynen.
Terbiyesizlik bomb üç.
Allah Allah atmadı.
Abi Cross binicisi geldi abi bu karakter.
E, bunu da savunuyor kanki bu arada.
Bu kart.
O da biniciyi çok güzel savunuyor ya.
Evet.
O yüzden onu kullandı.
Tesla versus Tesla mı? Tesla versus
Sürpriz yaptı.
Ya, Tesla versus büyücü. Dayı zıpladı dayı.
Elektro büyücü ha.
Şunu atacağım reis. Çünkü vurur o bir tane.
Bu ne yapıyor köprüden spamlıyor beni ya?
Anlamadım ki ben de reis be.
Neyi var ne yok spamladım manyak. Oha.
Güzel.
O biraz boş gitti. Ama boş gitti.
Hop gel buraya.
Görmeyebilir. Attım.
Keşke silahşörü atmasaydım be. Keşke atmasaydım be dayı be.
Niye?
Daha başka şekilde kullanabilirdim.
Hmm. Kolay gelsin.
Hmm.
Abi ne tank oha, ne yaptı abi o?
Oho, geçit vermediler.
Kanka vermiyor zaten ya, onun antisi.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Ne olmuş ya? Oyun gibisi bu.
Hop gel bakalım babuş.
Abi ya Herro ya Merro ya sen ya o abi. Bir şeyler yaparken abi.
Tesla.
Ya sen ya o.
Adamsın. Tesla mısın be?
Aşık hangisi?
Hop dondu.
Ölecek.
Vuramayacak ki gene o kanka.
Aa!
Ay. Adamı dondu.
Vuramıyor yani. Harbiden aa, tomru boşuna attım reis. Ama babuş bir sürprizim var. Alev topuna bu iş bitiyor.
Üfürü. Üfürü sürpriz ya. Aa aynen abi, alev topuna
Tabii.
Hoppa.
Aga be.
Bıç.
Yapma be.
Ehihi. Hocam güzel. Dur.
Acı adamlara gemisi ya.
Bravo.
İyi oyundu.
Antiydi bu arada bu herif bana bu arada. Ama tabii ki babuş delmeyi başardık. Puanları yazılsın istiyorum arkadaşlar. Rica ediyorum. Siz de gene beni yorumlarda yorumlayabilirsiniz.
Oradan bir artı bir gelir abi.
on üzerinden dokuz abi.
Yorumlayın arkadaşlar beni siz de. Direkt Tesla ile bastım.
Yok öyle değil.
Enayi gibi. Çok olumsuz, çok saçma bir hamle. İnanılmaz saçma bir hamle yaptım.
Ay bu güzeldi abi.
Prefire. Güzel. Şey atacak, fıçı atacak. Gel bakalım müdür. Şöyle bir atayım. Aa, lan değişik bir destesi var. Vurur o. Vuramadı. Babuş. Ha. Ey. Bunu atmakla mükellefim, yoksa vuracak o. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Ulan oha lan. Hem binici şey hem kule hem de şey silahşör vurdu. Ama ben geç attım, doğru. Öyle bir şey var. Hocam bu, bu tip insanlar, bu tip oyuncular köprüden prenses atmaya çok meyilliler. Ama atmadı. Genelde bu tip oyuncular dediğim gibi köprüden atarlar.
Onlar atmadı.
He, atmadı bu reis.
Pekka.
Ee, bu arada fıçıyı bait atmayı da çok seviyor belli ki. İlk atışından bait attı. Buradan da bunu çıkartabiliriz.
Hmm. Ama ikincisi de düz atabilir abi.
Göreceğiz.
Reis bir gelsene bakayım ya buraya bir.
Haberin olsun abi.
Gel bakalım babuş. Hocam geliyoruz. Geliyoruz. Vurduk mu? Boom! Bir. Güzel.
Şövalye versus Slasher.
Şöyle koyacağım. Prensesi atmasın diye gene. Bunlar da artı puanlara geçsin rica ediyorum.
Yani abi.
Artı puanlara geçmesini rica ediyorum.
Çok da şey değil ya.
Olsun hocam. Önemli şeyler. Lütfen rica ediyorum.
üç beş. üç beş bir.
Abi adam prensesi atmıyor zaten ya. Aa, aa vurdu.
Ay prens. Ay ölmüyordu abi.
Yok hocam.
Ölmesene gülerdim var ya, burada gülme bebeği var.
Hocam rahat ke, rahat ke.
Direkt direkt eksi bir direkt.
Gülme bebeğiyle gülerdim. Gülme bebeği var bende.
Tesla'ya da vurdu gördünüz.
Oha salak mısın? Niye öyle koydu?
Tesla'ya da vurdu gördünüz. Arkadaşlar bunları da puanlara yazmanızı rica ediyorum.
Sattı ki. Abi adam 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 sattı bu arada.
İleri görüşlüsün abi ya.
Ana. Abi on iki seviye getiriyor be. Aga be. on iki seviye Pekka ne yapabilir ki? Abi izleyemedim ya.
Hocam bunların da puanlara geçmesini istiyorum.
Neyse ne. Ay. Abi ama adamın on iki seviye ya.
Şimdi ağlamayalım.
Böyle olmaz. Buradan bir puan kıracağım ben.
Hocam niye kırıyorsun ya? Babalar gibi oynuyorum yani şu anda kanka.
Aa yedin abi. Yedin, yedin abi. <laughs> Yemiyordun abi hiç.
Allah Allah.
Rekor kıracak. Abi adama bir ü atman yok mu? Ay vuramadı ki.
Yok. Değişik bir oyuncumuz.
Sonunda attı köprüden.
Kralım nasıl fokus baksana kanka. Emoji bile atamıyorsun.
Oo tabi lan.
Silahşör dönmedi ki oraya.
He ya döner diye attım reisi de.
Abi dönmüyorsa zaten senin onu
Mükemmel bir prefire hocam.
İki tane vurdu.
Mükemmel bir prefire. Hmm.
Tesla insan gibi çalışmadı.
Atsana lan şunu da.
Zam mı verdin abi bu Tesla'lara sen? Zam mı yaptın bunu?
Sattı.
Attı evet.
<laughs>
Durdu. <laughs>
Boom. <laughs> Hop. Bir Japon kardeşimiz.
Ayıp be abi be.
Hocam üçüncü maçta gayet mük bir taktik kokan bir savaştı.
Ben üzüldüm.
Bu arada arkadaşlar o adamın Pekka'sı on üç level sonra bir şey değiş- değiştirmeyecekti. Oyun stili yanlıştı bir kere kafadan.
Allah Allah.
Tabi. İyi. Güzel. Hocam ayağıma kramplar girdi.
Tamam hocam. Güzeliz. İyiyiz. Hasar da çıkarttık. İksir avantajını da aldığımızı düşünüyorum. Şimdi direkt ben şeyi koyabilir o. Hocam sıra bizde.
Abi be.
Sen ne yapacaksın? Güzel. Yetmez yani zona.
Buz büyücüsü.
Boom! Hocam be. Ne diyorsun be? <laughs>
Abi sen dört iksir attın. O bayağı bir iksir attı. altı yedi tane. Yine de bir tane vurabildin.
Tabi.
Kârlısın şu an.
Tabi.
Yapıyorsun abi bu işi.
Şuraya doğru bir atar mısın kanka be?
Abi orayı tutsun, ben atlayacağım camdan.
Atacak oraya da bak, gördün mü? Dedim sana. Buraya, bu bölgeye atacaktı yani.
Ama Prefire tutturacak.
Artı puan olarak geçsin.
Prefire tutturacaksın abi, tutturmadın ki.
Aa, hocam Prefire işte iksirini görmem lazım.
Ay. Ay ne yaptı bu? Bir tomruğa
Tertemiz.
rahatlama challenge'ı.
Bak şimdi ana kuleyi uyandırma challenge.
Yap abi hadi.
<laughs> Hayda balon.
Hayda. Bir puan verdi.
Artı puanlara geçsin hocam.
Hadi bunu da tut. Hayda. Ay.
Artı puanlara
Oo.
Artı.
lütfen rica ediyorum.
Hadi bir de
Lütfen rica ediyorum.
Tamam, bu artı abi.
önüne domuz at. Önüne domuz at. Domuz at. Ay. Önüne geçerse artı bir.
Yetişmedi.
Aga be. Geçmedi be. Ama bu yok değil.
Kim demiş? Boom! Hocam geçer.
Abi sen bunu mahvettin.
Bir tane vur.
Vurdu da yani.
Vurdu.
Babuş vurdu da yani.
Sen bu adamı mahvettin. Bu arada çok öndesin abi. Şey, şey yapsan hiçbir şey yapamayacak ha.
Se. Se. Prensesi köprüden atarsa şaşırmayın arkadaşlar. Şuradan.
Abi biliyorsun madem bu hasarı yememen lazım.
Biliyorum baba. Ben bu oyunu biliyorum be.
Ama senin işte bir tık seviye üstüne çıkman lazım. Biliyorsan yapacaksın, korkmayacaksın hamleyi. O zaman efsane oluyorsun. Gazoz lütfen işte. Hayda.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Evet abi. Abi biliyorsun ama yapmıyorsun. Neden?
Allah Allah. Bak şimdi Tomruğu kes.
Öl.
Tomruğu kes. Tomruğu kes. Aa, atmadı lan. Niye atmadı? Atması lazımdı aslında.
Yemedi.
Atmadı ki. Şeyi kalmadı abi. Şarjör kalmadı adamın.
Ama hayır, e, bak bunu atması lazımdı işte. Bitti ki reis be o iş. Babuş. He he he.
Abi emoji atma be adama. Ayıptır be. Bırak adam boş ver.
He he.
Gitsin.
Jap.
Yoluna gitsin.
<laughs> Japla vurdum suratına. Hocam be.
Aga esprilere bak ya.
Bugünkü maçımız.
Artı bir de buradan veriyorum.
Lan neler diyorsun
<laughs>
İnanılmaz.
adama?
İnanılmaz.
Son bir maça giriyorum arkadaşlar. Son maçımız. Son maçımız.
Abi dur yapma abi.
Gayet tatlı ve güzel.
Bir dev, dev sandığı açsaydım be abi. Ayıp ettin ya.
Hocam girdim ama be. Aga.
Vallahi on dakikadır bekliyorum ya. Böyle bir şey yok. Şimdi videoyu dislike atacağım ha.
Yapma.
Hayda.
O zaman dev sandığı aç abi be.
Tamam. Bundan sonra açacağım.
Tamam. Dur bir dakika, videoyu hemen iki x ileri sarıyorum.
<laughs> Açmıyorum. Bir sonraki videoda açacağım.
Açmıyorum.
Kasırga.
Ya da şey yap mesela. Bu maçın ortalarında bir yerlere koy onu şeyle. Nedir onun adı?
Harbiden.
Editle bu maçın ortalarına koyup beklesinler.
<laughs>
<laughs> Onu, onu bulmaya çalışsınlar. Aga be. Arka hiçbir şey göremiyor kanka.
Hocam ana kuleyi uyandırmamız yok mu?
Şu an beni dinlemiyor biliyorsun değil mi?
E, yok yok kulağım sende
Yap
Öyle bir
benim ya.
yap yap abi yap.
Abi Brawl Stars'ta da bu kadar fokus olsa niye burada bu kadar fokus? Abi yine mi ana kulem ya?
Ya inanılmaz.
Aa, gelmedi.
Ay neden olmadı?
Niye gelmedi reis o?
Demek ki bir kare daha uzaktaydın abi o yüzden. Bir kare daha yakında olsaydın arkadan olacaktı biliyor musun? Seni temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Oo bayıldı. Atmıyor.
Yok ki kal- kalmadı ki kanka, niye geldi?
<laughs> Attı kanka.
Aga be.
<laughs>
Şu an biraz geç olmadı mı be?
Veya sonradan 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 geliyordur belki adam.
Ben niye ana kule uyanmadı ona şey oldum şimdi, tav oldum. Kanka niye hiçbir kule vurmuyor buna? He, vursana reis sana zahmet be. Fıçıyı atacak bunun dönüşünde.
<laughs> Valkür map'i dolaşıyor.
Oynat bakalım.
Fıçıyı yolu atacak. Oğlum fıçıyı da atmıyor bu çocuk. Ne yapıyor anlamıyorum ki ben.
Bana saldı.
Abi sanki sattı mı be?
E, ihtimal dahilinde. Mega şövalye atabilir bunu ama ya. Bilmiyorum. Saldı kanka.
Karşıda
Sattı abi.
<laughs>
Sattı.
ismi görünce sattı bence.
Aa, satmadı.
Ayda!
Aa, geri geldi.
Eğleniyor agam bizimle be.
Silahşör vuracak. Hadi bakayım.
Vuruyor ki zaten.
Bum! Beyin beyin. Beyin bedava. Beyin beyin.
Hocam ben o kuleyi uyandıracağım be.
Yapacağım diyorsun ha.
Hayda. Kafaya taktın
Tabi.
Bekle abi.
abi.
Bekle. Bu sefer uyanmaz bu arada. Yan kule gidecek abi. O imkansız uyanmaz.
Oldu.
Ya babuş.
İmkansız de. Oturiz de.
Ben o ana kuleyi uy- Bak en geriden mükemmel oyuncu taktiklerim bak arkadaşlar.
Ben de.
Bunu hiçbir yerde göremezsin. En geriden binici atmak. Başka bir yerde göremezsiniz.
Aa bu ben.
Al lan.
Hayda.
Abi yapma be abi.
Abi ayıp be. Bunu da yapmazsın adama ya.
<laughs> Aga buga be. Lan silahşörü niye oradan attı o?
Bir de emoji spamla abi tam olsun be.
<laughs> Hocam.
<chuckles>
En sağ üsttekini atsana abi. En sağ üstteki ne?
<laughs>
Oo. Bu da P P'ye benziyor.
Ey kör oldum. <laughs> Lan çok eğlendik bu videoda ya. İnşallah başımıza bir şey gelmez Free Fire'da. Hocam senin için dev sandığı açıyorum.
Bir şey çıkmazsa dislike bu arada.
üç bin üç yüz otuz dokuz altın.
Oha o ne abi?
Ya.
Ee, Joker kartı, Ender Joker kartı. Valkür geldi. Bu da altın olarak geliyor zaten. Klon geldi. Zaten
<chuckles>
Abi be yapma be abi
biliyorsunuz peşimizi bırakmıyor reis be.
Gerçekten mi ya?
be.
Peşimizi bırak. Ah!
Yapma.
Efsane mi?
Oha!
Efso musun be?
Abi benim
Abi dev
Babuşlar gibi Efso.
şansım.
sandıktan da efsanevi çıkarmazsın be.
Benim kanalıma abone olsunlar abi. Benim kanalıma abone olsunlar abi. Lütfen. Prenses geldi bak bak.
Fuat'ın kanalına abone olun. Yunus'un kanalına da abone olun arkadaşlar.
Prenses.
Ve Kıvılcım.
Abi Kıvılcım be. Oha yirmi bir seviye oldu abi.
Altın olarak geliyor.
Çüş.
yirmi bin de altın olarak buradan geldi hocam. Muazzam.
Abi ne altın bastın be.
yüz kırk, yüz altmış sekiz bin altınım var. Evet kardeşlerim sizi dinliyorum.
Abi bence on üzerinden dokuz buçuk hak ettin ya. Bir puan da nereden kırdım biliyor musun?
Abi.
Nereden?
Bir puan kırmadım. Yarım puan kırdım bu arada. Ya, seni denedim.
Abi yarım puanı bir kere hani ana kuleyi çekemedin ya, oradan kırdım.
Aga be.
Onu da yapsaydın perfect.
Tamam.
Abi ben o dev sandıktan da efsanevi çıkarışı da dahil ediyorum. Oyunla alakasız belki ama onda on abi.
Oo,
Abi abi bir şey
Yenilgisiz.
hocam
söyleyeceğim.
Yenilgisiz.
be.
Abi Yunus yalakalık yapıyor. Ben ben kabul etmiyorum.
Hayır, adam bence doğru yaptı kanka.
Yok, yorumlarda yazın
Bugün var ya,
Abi yalaka
arkadaşlar. Yorumlarda yazın arkadaşlar.
muazzam oynadım.
Yunus, yalaka Yunus. <laughs>
Kusursuz oynadım arkadaşlar. Yani dokuz buçuk verdi, yalakalıktan kurtulduğunu <laughs> zannediyor şu anda.
Evet, abi ki ben kimseye on üzerinden on vermem abi.
<laughs>
Sadece kendime.
Tamam sevgili kardeşlerim, teşekkür ediyorum.
Abi şu
Ee, adil davranışınız ve güzel yorumlarınız için çok sağ olun.
Eyvallah kral. Eyvallah.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazmayı unutmazsınız. Değerlendirmelerinizi sizlerin de bekliyorum. Sonraki videolardan haberdar olmak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu iki baba itin de kanalına gidip abone olabilirsiniz. Slorian oyunların ustası. Görüşürüz.
Vay be. Adam.
Bye bye.